Herkese merhaba. Merhaba. Siz beni böyle her hafta görüyorsunuz. Bazen ben uzun bir mola veriyorum. Göremiyorsunuz, edemiyorsunuz falan. Beni artık kendi halime de saldınız. Çünkü uzun bir süredir işte Nurten'in balık burçları gelmiyor, etmiyor. Neden vermiyorsunuz? Bizi neden unuttunuz? Biz Zodyak'ın en son grubuyuz. Bizi niye bıraktınız gibi sitemler aldım sizden. Bu sitemlerinize de daha fazla gönülen dayanamadım ve artık videoları çekmeye karar verdim. Allah izin verirse de hafta sonları bu şekilde videolarıma devam etmek istiyorum ama o yazın gelen aksiyon günleri, yani biliyorsunuz şu anda aksiyon günler içerisindeyiz. Herkesin hayatında bir çalkantılı durumlar söz konusu. Herkes acaba şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, işte bir yeniliklere girenler var, bir yenilikten çıkanlar var, kendini bulamayanlar, hastalananlar, ayrılanlar, afetle savaşan ruhlarımız var. Yani doğada şu anda insanlar haricinde ağaçlar, ormanlar, çiçekler, börtü, böcek, hayvanlar, havada uçuşan toz taneleri bile bir savaş halinde arkadaşlar. Bu yoğun günlerde ben de sizin affınıza sığınıyorum tabii ki. Ama her sene böyle bir sezon oluyor. Böyle bir dönem geçiyor hayatımızdan. O da buna nasipmiş, bu zamana nasipmiş. İnşallah sağ salim derleyip toplanıp ayağa yeniden kalkma dileğiyle diyorum. Gönüllerimiz şifa dolsun diyorum. İçimizden sevgi eksik etmeyelim diyorum. Moralinizi asla düşürmeyin. Aklınıza hep bu konuda ben geleyim. Her zaman gülümseyeceksiniz. Biliyorum bazen ben de oluyor, benim de oluyor. Yani gülümsemediğim zamanlar oluyor. İnsanlar neden somurtuyorsun, işte niye olaydan koptun gibi bana dönüş yapıyorlar. Ama ben halbuki sadece öyle duruyorum. Yani nötrüm. Hani bazen nötrlüğe de ihtiyaç oluyor, biliyorum. Haklısınız. Çok da moralinizi yine de düşürmeyin, yüksek tutmaya çalışın diyorum. Sizleri seviyorum. Şimdi Balık burcunun diğer gruplu olan konusuna geldik. Yani nedir o? Balığın aslanla olan aşk ilişkisi, balığın Başak Burcu'yla olan aşk ilişkisi, balığın Terazi Burcu'yla olan aşk ilişkisi ve balığın Akrep Burcu'yla olan aşk ilişkisini anlatacağım. Ondan sonra da bir sonraki videoda da Yay, Oğlak, Kova ve Balık kalacaktır.
Ve böylelikle de balık sezonunu kapatıyor olacağım ve artık yeni ay burcumu yaparım, yükselen mi yaparım. Tahminim yükselen yapacağım. Yükselenlerden bahsedeceğim yani. Kişinin fiziksel görüntüsünden tutun yükselen burcunun bize neler kattığına kadar her şeyi anlatmayı planlıyorum. Öğrendiğim her şeyi anlatarak ilerlemeyi planlıyorum. Benimle kalırsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Şimdi sıra geldi balığa. Evet, sevgili balık burçları aslan burçlarıyla olursa ne olur? Böyle tanıdığım partnerler var. Aslan burçları özellikle bu konuda çok şikayetçiler balıklarla birlikte olmaktan yana. Ama nedense onlarsız da yapamıyorlar. Çünkü neden? Zıtlıklar birbirini çekiyor arkadaşlar. Balık değişken ve su grubu. Aslan sabit nitelikli ve ateş elementine mensup bir grup. Tabi bunlar ne oluyor ki? İmkansız birer ilişki gibi görünen sert bir çizgi varmış arada gibi görünen bir görsel önümüze sunuyor. Halbuki değil. Çünkü çok böyle partner tanıdığım insan var. Az önceki dediğim gibi o aslan burçları kendinde o eksik kalan empati yönü, o naiflik, fedakarlık, kendini feda etme, bakın fedakarlıkla şeyi karıştırmayın aslanlar. Eğer bunu dinliyorsanız bu videoyu, eğer bir balıkla birlikteyseniz bakın fedakarlıkla üstüne düşen görevi yapma arasında çizgi var. Siz üstünüze düşen görevi 10 numara yapıyorsunuz. Ben üstüme düşeni yaptım diyorsunuz ama fedakarlık bambaşka bir şey. Kendinden feda vermek, etmek, kendinden ödün vermek balığa ait bir şey. Onu da işte balıkla yaşayarak da öğreniyorsunuz. Balık da sizinle kalarak kendi başına hareket etmeyi öğreniyor. Çünkü balığın bunu öğrenmeye ihtiyacı var. Balık az önceki, yani bir önceki videoda da bahsettiğim gibi entegre olacak bir parça aradığı için kendisinde balığın da yalnız başına özgür iradesiyle hareket etmeyi öğreneceği bir alana ihtiyacı var. Bunu başarabilen balık var, başaramayan balık var. Başarabilenleri de gördüm. Özgürce kendi mesleklerini icra eden, kendi başına ayakta durabilen, kendi organizasyonunu kendisi yapan ama işte bunların altında yatan her zaman karşısındaki partneri vardır balığın. Balık kendi partneri için bu organizasyonları yapar. Kendi partneri için bu gücü eline alır. Kendi partneri için o savaş alanına çıkar, meydanına, er yiğit meydanına çıkar ve orada savaşır falan. Balıkların buna dikkat etmesi gerekiyor. Acaba siz gerçekten kendinizin istediği için mi bu savaşı yapıyorsunuz yoksa partnerinizin yetemediği yerde siz devreye girdiğiniz için mi? Bu ince çizgiyi ayırmanızı tavsiye ediyorum. Aslanlara da karşı biraz daha sabırlı olmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü sevgili aslanlar fevriler, sert bir yapıları var. Arkadaş canlısı, yedirmeyi içirmeyi seven, dost, konuşmayı seven, gülmeyi seven aslanların altyapısı zordur biliyorum. Onları kaldırmak, etmek ağır. Ne yapacaksınız artık? Başa gelen çekilmez. Balıklar bu işi iyi yönetir biliyorum. Kendinize de iyi bakın. Sizleri seviyorum. Evet, balıklar başaklarla olursa, başak burçlarıyla olurlarsa, başak burçları, yani balık burcu ile başak burçları zıt biliyorsunuz. Zıt. Yani kendilerini aynada görüyor gibi balık solu kaldırdığında başak sağı kaldırıyor arkadaşlar. Balık burcu ne kadar dağınık, fedakar, işte aheste davranırsa başak bir o kadar disiplinli, kontrolcü, bilgilerini kategorize etmeyi seven, yerleştirmeyi, düzenlemeyi seven bir yapı söz konusu. Bunların ortak noktası nedir? Şifa enerjisi arkadaşlar. Çok şifalı bir çift. Bu çift sağlık alanında birbirlerini bulmuş olabilirler. Bu çift hizmet alanında birbirlerini bulmuş olabilirler. Balık ve başak birbirlerini tamamlayacaklardır. Tıpkı o balığın işte o entegre olmaya istediği parça gibi başak da onu tamamlayacaktır. Ama dediğim gibi tek sıkıntı biraz başakın çok fazla olayı incelemesi, irdelemesi, kuşkulanması konulardan. Aslında balıkta kuşkulanılacak bir şey söz konusu değil. Yani çok böyle tedirginlik yaşamanıza gerek yok balıklara karşı, balık burçlarına karşı. Neden? Balıklar duygularıyla hareket ediyorlar. Yani balığı gözlemleyeceksiniz. Duygusu ne yönde? Yapmanız gereken tek şey bu. Yani yoksa altında yatan sebepleri aramanıza gerek yok. Biliyorum evet, balık birazcık dolandırıyor. Söylemek istediğini tek seferde dile getiremiyor. Konulara başka yerden giriyor, başka yerlerden çıkıyor falan. Bu tarz bir karmaşa söz konusu. Ama duygusunu, ana duygusu nedir? Balığın ona bakın, ana fikri, hani paragrafı okuyoruz da sadece bir ana fikir, bir duygu oluyor ya metinde. Aynı onun gibi balığa karşı bu şekilde yaklaşacaksınız. Kızgın mı, öfkeli mi, mutlu mu, mutsuz mu? O sadeleşmeyi sizinle zamanla öğrenecek zaten. Sadeleşmek nasıl olur? Sadeleşme yönünde neler yapılması gerekir? Bunları zaten sevgili Başak Burçlarından tek tek öğrenecektir balıklar. Ve Başak'ın ellerini sıkarak bu ilişkiye tamam diyeceklerdir. Çoluk çocuğa karışıp mutlu mesut evlenip sürüyüp gidecekleri bir ilişkileri olacaktır.
Buradan sizi öpüyorum, el sallıyorum. Evet. Balık burçlarıyla akrep burçları nasıl olur? Şimdi ona geldik. Biliyorsunuz akrep Mars tarafından yönetilen sert bir enerjiye sahip, su grubu mensubu bir burç. Balık da bir o kadar naif ve su grubu tekrar ama değişken bir burç. Akrep de sabit bir burç. Biliyorsunuz sabit enerjilerde değişkenliği çok fazla kaldıramıyor sabitler. Değişkenlik onları bozuyor. Değişimden hoşlanmıyorlar. Değişen ruh hali, değişen fikirler, değişen duygular pek fazla akrebe göre değil açıkçası. Çünkü akrepler bir karar aldığında o kararla alakalı savaşmak isterler. O kararı ele geçirmek isterler. Yani o duyguyu daha doğrusu. Duygusal savaşçıdır çünkü akrep burçları. Eğer ki balıkların altyapısında daha böyle oğlak gibi, işte daha kova burcu gibi, ne bileyim daha idealist bir yapı varsa akreplerin ilgisini çekecektir. Çünkü akrep zekadan hoşlanır. Yani akreplere karşı birazcık zeki olduğunuzu, yani zaten kimsenin IQ'suna laf ettiğim yok bu arada. Hani konuşuyorum, anlatıyorum. Yanlış anlamanız için değil. Hani o enerji aslında ne ister? Temelde neyi arzu eder? Onu şu anda konuşuyoruz. Akrepler evet karşıdan bakıldığında severim, sevdim mi ortamı yakarım, yıkarımlı görünen bir enerji. Ama bunu yapmasının bir sebebi olacaktır. Karşısındakini seviyorsa onu mutlaka bir takım sınavlara sokmuştur akrep burcu zaten. Acaba olabilir mi, olamaz mı? O her soktuğu sınavdan hoşlandığı kişiyi geçirmeyi de başarır. Sevdiği noktalar bulur. Karşısındakini inceler, detaylı bir şekilde sizi analiz eder. O yüzden akreplerden çok iyi birer psikolog çıkar. Sizi analiz edecektir sevgili balık burçları. Sizi çok karmaşık, karamsar, işte buhranlı görürlerse ya da fazla naif ya da fazla fedakar ya da fazla ödün veren ya da fazla her şeyin fazlasını akrepler zarar olarak göreceklerdir. Onlar daha böyle uyumlu bir yapı. Zaten kendileri arenadalar biliyorsunuz, akrep burçlarının hikayesini çok kere anlatıyorum. Kendileri zaten bir arenada, bir savaş halindeler. Yorgunlar onlar. Onların masaja ihtiyaçları var. Onların sevgiye ihtiyaçları var. İlgiye ihtiyaçları var. Onlara bunları vereceksiniz arkadaşlar. Bir güler yüz vereceksiniz. Bir sıcak çikolata vereceksiniz. Yanında akrebi aldınız. O yüzden iyi, olumlu olabilecek bir ilişki olabilir. Ama dediğim gibi çok böyle değişken ruh hallerinden hoşlanmayacaklardır. Biraz Ya hani kararlarınızda, duygularınızda evet deyin. Yani ben bugün mutluyum ya. Beni bugün kimse bozamayacak. Mutlu olacağım diyeceksiniz ve mutlu olacaksınız balıklar. O gün duygunuzu mesela bir kere değiştirmemeyi deneyin. Ya şu an doğanızı karşı çıkın demiyorum. Hani sadece ılımlı ılımlı, yavaş yavaş. Çünkü bu tarz duygusal iniş çıkışlar insanların sağlığını da bozuyor. Yani tansiyon oynamalarına sebebiyet veriyor, şeker çıkabiliyor. Ya balık burçları, ya çok biliyorum şeker hastası olan balık burcu insan tanıyorum. Çünkü hayatlarında tadı kaçıyor. Tadı kaçınca şekeri bozuluyor. Çok yani bu dengeleri biraz balığın tutması lazım. Sizin sağlığınız için tabii ki de her şeyden önce sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.